Selamlar. Uzun bir aradan sonra Always Roleplay'e girdik. Malum karne günüydü bugün. İttirler, teşekkürler, ittirnameler falan. Şimdiden hayırlı olsun diyelim. Öncelikle şunları söyleyeyim. Ekrana da koyacağım ama benden de duyun. Always'te banafı geldi. Çekiliş ve etkinlikler ekranda göründüğü gibi mevcut. Slash kupon tatil kodu var, onu ben de yazacağım. Ayrıyetten yüklemelerinizde %22 bonus mevcut. Discord ve oyun içine de banafı geldi. Haberiniz olsun. Ben kupon tatil yapalım. Şuradan 15 saat hızladık. 22 TL bakiye aldık. Bir tane para kasası, 3 günlük de VIP 4'ümüzü aldık. Şöyle para kasamızı da çevirelim bakalım ne gelecek şansımıza. İyi baba, 5 milyon para aldık. Yani kötünün iyisi diyebilirim. Bekleyelim, kapatalım. Şimdi saklambaç için rapor atıyorlar. O yüzden biraz yeni oyunculara bakacağım. Zaten patır patır ödüller var. O yüzden ben sizlere kısa ve öz şekilde bakiye de atacağım. Her zamanki gibi saati en az alan oyuncularımıza bakacağız. Bu arkadaşımız yeni. Bayram.
Selam aga, beni gene nereye ışınladın ya?
La kardeş ne oluyor la? Bir oradasın bir buradasın.
Vallahi aga oyuna yeni başladık ya. Oyunu çözmeye çalışıyoruz.
He kardeş dur dur, ben sana yardım olacağım. Dur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Adamlar rol yapıyor ya.
İyi, sen nasılsın?
Bakalım bu arkadaş ne ayak? 77, 159. La kardeş bekle la. Halledeceğim la. Bayram.
Oyun çok karışık be reis be.
La kardeş dur, halledeceğim la. Onu bir buraya çekelim. Şimdi Bayram.
Ben yine bir yere geldim. Bu reis.
Bayram Reis, Z tuşuna bas. Şeye gerek yok. Telsize gerek yok. Konuşurken Z'ye bas.
Şey, ben kısa yoldan Caps'ine de şeye basıyorum abi.
He. Sen yeni mi başladın?
Abi daha yeni indirdim bu oyunu.
Kim dedi sana indir diye?
Bizim arkadaşım var şu an Discord'da, onunla da koyuyor. Dedik işte çok falan görüyordum işte roleplay'leri. Dedim bir gireyim deneyim.
Yaş kaç reis?
20 kral.
Reis bizim yaşımız sorgusuz da. Ne diyeceğim sana?
Senin de bir 35'in vardır, var gibi reis.
Öldürdün sen bizi. Şuraya yatayım, toprak at üstüme.
<laughs>
<laughs> Bayram.
Evet aga buyur.
Bak aga. Sen beni tanımazsın da arkadaşın tanır. Şimdi bak, sana iki tane seçenek sunacağım. Bir tane donate böyle parayla alınabilen arabam vereyim, yoksa sana bakiye mi vereyim dilediğince harcaman için.
Bence bakiye versen daha iyi olur reis.
Tamam bak, bakiye verecek olursam 100 TL vereceğim. Arabada da böyle 200-250'lik bir şey, ona göre.
Nasıl yani?
Şimdi bakiye istersen 100 TL vereceğim sana.
Oyunu şu an değerli mi de?
Ya bak şöyle düşün ya, oyuna 100 lira yatırdın diyelim, 100 bakiyen oluyor.
Sıkıntı yok reis ya. İkisinden birisini versen de olur. Problem değil.
Dur bakayım. Bu arkadaşa bir 150 verelim, tamam mı? Kral bak, ben sana 150 TL bakiye verdim. Discord'daki arkadaşına de ki Mertopolitan geldi bana bunu verdi. Bana bir araba alalım. Güzel bir araba çekersiniz.
Eyvallah reis. Sağ olasın. Teşekkür ettim.
Eyvallah bizden aga, görüşürüz. Hayırlı olsun şimdi. Hayatım batacak söyleyeyim. <laughs> Dur ben seni şehre atayım, unuttum.
<laughs> Sağ olasın.
Adam daha yeni indirmiş. Bize böyle adamlar lazım. Niko, yeni mi başladın sen?
Ne oldu?
Niko'ya diyorum, Niko'ya ablacığım. Niko, cici kuş. Niko beni duyuyor musun Niko?
Alo.
Alo. Niko sen yeni mi başladın? Al 2026'da iletişim kuramıyorsak sıkıntı var. Sen başlamak yeni. Maymun sormak. İyi yayınlar mı? Hayda. Eyvallah. Gizli bir kardeşten mesaj aldık. Eyvallah. Şöyle bir götlü kalp atalım.
Dayı tekrar tekrar.
Ha?
Niko sen beni duymak. Ştotiga varış brat.
Duyuyorum duyuyorum.
Ha, tamam. Sen yeni mi başladın Niko?
Ha, yeni oyuncu
Yok gördüm de yeni mi başladın diyorum.
Ha, yeni başladım.
Başka bir karakter değil değil mi?
Yok, yeni bu direkt.
Ha, araban da kıyak ama ha, donate galiba.
Benim değil ki araba.
Kimin? Bak sana ne diyeceğim Niko, beni duyuyor mu?
Hazırım.
Senin niye araban yok?
Ben sessiz anlamıyorum ki.
Ha. Şu an bakiye yüklersen %22 de fazla veriyor.
Allah Allah.
Bak gel şöyle yapalım. Ben sana 150 TL vereyim. Sen kalanla bir araba alırsın. Ne dedin o işe? Niko konuş artık Niko.
Kalsın ya.
Hah tamam. Bakiye ver diyelim. 26 150. Kral ben gidiyorum. Çok iyi anlaştık seninle. Kısa sürdü ama olsun.
Anlaşamadık ama.
Yeni başlamadın mı? Reis banlıyorum. P ban.
Niye?
1 mi? Şaka şaka. Buradan gidersin değil mi?
<laughs> Ne?
Buradan gidersin değil mi diyorum dümdüz.
Allah ben artık
Ben halledeceğim, ben halledeceğim.
<laughs> Ben
Tamam ben anlaştığımızı umuyorum Niko. Hadi görüşürüz.
İnşallah anlaşmışızdır.
Eyvallah eyvallah.
Eyvallah.
Lan MTA'da niye böyle? <laughs> Lag mı var anlamadım arkadaş. Ben yeni oyuncu arıyorum, konuşamıyorum. Bir kişiye daha verelim. Buğra da evde zeytine kafa atmasın. Ne dediniz? Oğlum 2,5K saat ne yaptın? Erdem sen kimsin lan?
60 tane verdi. Ben sen parasını atayım sana, açtım lan.
Reis sen nasıl yaptın şimdi? Ben anlamadım. O nasıl oldu ya?
Selamun aleyküm.
Ha nasıl geldin ya? Vahiyle geldi.
Ben seni tanıdım.
Hileyim.
Abi ben seni tanıdım.
Ben de seni tanıdım reis. Bir uğrayayım dedim, hadi görüşürüz.
Abi bakiye var mı?
Yok reis kalmadı, hadi görüşürüz. Rolü bölmeyeyim.
Abi abone abi.
Adamsın abi. Ben de sana abone olacağım, aç kanalı.
İlk defa gördüm abi seni çok.
Adamsın baş tacı. Roldelermiş ya. Babacım şöyle 1 saat falan yok mu lan? 17 saat var Sero dayı. Aha gel buraya. Selamünaleyküm.
Selam usta.
Ya buralarda birini arıyorum ben de. Oğlum bayramın böyle eşcinsel biriymiş de.
Kimi arıyorsun usta?
Kapşonlu takıyormuş. Maske takıyormuş.
Vallahi kral bizde yok ya.
Beyaz böyle kıyafetleri varmış.
Bence kral
Siyah ayakkabı giyiyormuş.
Benim ayakkabılar beyaz.
Bakayım.
Vallahi benimki de beyaz gibi.
Seninki siyah reis. Reis seninki siyah.
Vallahi ben öyle değilim ya. Normalim.
Reis doğru söyle.
Vallahi lan Kur'an çarpsın. Usta.
De Kur'an.
Sero saklama kardeşim.
Vallahi
Söyle söyle.
Ya kardeş insanız da olabilir. Yani gocunma.
Usta bir şey soracağım, lafımı balla kesiyorum.
Estağfurullah.
Sesiniz neden bu kadar az geliyor?
Sesimiz ne ustam, duyamadım.
Sesiniz çok az geliyor.
Az mı geliyor?
Az geliyor.
Şu an iyi mi reis?
Şu an daha kötü oldu.
Daha kötü reis.
Ha, şu an iyidir o zaman. Şu an iyidir.
Usta iyice iyice mahvoldu.
İyice mahvoldu.
Aç çekmiyor. Oyun sesini mi açmak lazım?
ASMR yapayım olur mu?
<laughs>
Oyuna başka mikrofon gidiyor o yüzden. Tamam şu anda daha iyidir o zaman. Bak şu an fixledim. Abi bakiye yok mu ya? Bakayım 60. Hey.
Biz ne yapacağız? Ey diyorsun korkarım Konyalısın sen.
Yok la.
Nerelisin ya?
Kardeş ben New Jersey'liyim.
Oo.
Aga da Stuttgart'ta oturuyor.
Göçmüşler zamanında gelip duruvermişler gari.
Biz aynı orada. Ben de Stuttgart'lıyım ya. Baba biz ne yapacağız?
Stuttgart mı?
Sen bize bir şey ver ya.
Alman mısın sen Diga?
Yok lan ne Almanı, Konyalıyım ben ya.
Ha, Stuttgart dedin de.
Öyle takılıyorum ya.
Ha.
Ne yapacağız sen bana onu söyle.
Reis, sana bir soru soracağım.
Usta yanımda benim şu an kafam biraz dolu.
Yok usta, ben seni seçtim o yüzden.
Usta ben
Usta 2 dakika durmayacağım burada bak.
Getirme ya.
2 dakika durmayacağım burada. Kazançlı çıkacaksın.
Tamam sor.
Bana Almanca 21 ne demek söyle. Aha sana 150 TL oyun bakiyesi veriyorum bak ha.
Harbi mi diyor?
Yeminle bak, hadi 15 saniye verdim sana. Almanca 21 ne demek?
Yani Google.
Oğlum ben Almanca bilmiyorum ki.
Reis 15 saniyem var. Ne?
Eylül Zwanik.
<laughs> Einundzwanzig mi?
Eylül Zwanik.
Doğru reis. Doğru bildin onu.
Evet. Benim maaş ne zaman
Evet evet.
47.
bağlanır benim maaş?
Reis aklında bulunsun. Ein und zwanzig.
Zwanzig. Ya ben daha yeni taşındım.
Yes Diga.
Yeni taşındım buraya. 15-20 gün oldu ya.
Ha, Stuttgart'tan geldin tabii. <laughs>
Usta harbi sen nerelisin ya?
La kardeş la ben Konyalıyım amına koyayım.
Sen de mi Konyalısın?
He kardeş.
Sen Konyalısın.
Merkez Camili.
3 Konyalı burada birleşse
3 Konyalı bulabilirse kıyamet kopar.
fazla durmamamız lazım burada.
La kardeş. Sıkıntı yok la.
Da sen aynı Ankaralı gibisin de. Hiç Konya işi yok gibi sen.
La başını iyisin ne Ankara'sı la. Diyelim.
Harbi mi diyorsun Konyalısın?
Yok kardeş, ben İstanbul beyefendisiyim.
Oo. Usta biz senden nasıl kurtulacağız ya? Nasıl kaçacağız onu
Reis ha kurtulabilirsin. Bak beni hayal et mesela. Beni Kürt gibi düşün şu an. Bir düşün. Düşün. Düşün mü? İyice odaklan.
düşünüyor. Kürt mü? Kürt olarak mı düşünüyor?
Ben şu an kayboldum mesela şu an. Yok.
De ki sen Kürtsün de mesela.
Oğlum nereye gitti lan bu adam?
Kayboldu amına koyayım. <laughs>
Neyse bu adamlar yeni başlamış ya.
Bak işte.
Bu adamlar yeni başlamış. İşte böyle adamları arıyorum ben bu seride bak, açık konuşayım. İyi de oldu. Bu adama da bakiyesini verdik. Güzel güzel oynasınlar. MTA'yı öğrensinler. Artı 2 abone daha geldi. Bilerek şey yapmadım tabii. Kanal ismini vermedim de. Alır da denk gelirlerse görürler. Bakın bu adamlar masum adamlara benziyor. Eli yüzü düzgün adamlara benziyor. Tabii insan oldu. Çiğ süt emmiş ama neticede masumca kendi başlarına takılıyorlar güzelce. Rol yapıyorlar. Gelip de bu adamlara DM falan atmayın ama. Alın aranıza güzel güzel muhabbetler edin, sohbetler edin. Bu adamlarla rol yaparsınız. Hani diyorsunuz ya always şöyle böyle bak. Çek gibi adamlar gördük yani. Bu videoyu da burada sonlandırayım. Şimdiden takdir alanlara tebrikler diyeyim. Şimdiden karne hediyeleriniz umarım gelmiştir mi diyeyim ne diyeyim bilemedim ben. Karne alalı bilmiyorum. 10 yıla yaklaşacak yani. O yüzden bir şey diyemeyeceğim o konuda. Öptüm gözlerinizden. Bir süre daha böyle kanala video gelmeyebilir. Hani tek tük gelecek ama iş taraflarında çok yoğunum çünkü maalesef bir şey yapamıyorum. Başa atlayarak izlediyseniz, öyle bir puştluk yaptıysanız geri sarın. Çünkü güzel güzel karne etkinlikleri falan var. Onları bir görün derim. Sonraki videolarda görüşelim diyorum. Hoşça kalın.